<laughs> Bu ne lan? Dur iki saniye. Arkada biri var. Ee, onun üzerine Vahap Seçer'i koyuyorlar. Sonra burada on yazıyor. <laughs> Onun üzerine bir koyuyorlar. Hani Aa ya bak Kadir Albayrak'ın üzerine koymuşlar. Hak ettiği. Bu ne lan? Hiç olmadı. Böyle bir şey oldu mu? Bir de bunu yeni yapmışlar. Hani zaten Mersin'de yaşayanlar bilir Vahap Seçer'in direkt Buharettin Kocamaz'a bin basan bir e, belediye başkanı oldu ama ya yaptığınız adamlık değildir şimdi. Hani Kadir Albayrak'ı alıyorsun. Üzerine Vahap Seçer'in <laughs> resmini yapıştırıyorsun. Buraya çok kötü bir şekilde bir yazıyorsun. <coughs> Buranın üzerine Vahap Seçer yazıyorsun. Tekirdağ üzerine Mersin yazıyorsun. <laughs> Yok olun cidden.